Haberim Var kanalından hepinize merhabalar. Amerika Birleşik Devletleri'nin F-16 kararı, tabiri caizse Yunanistan'ı şoka soktu. Değerli izleyenler, Amerika Birleşik Devletleri Kongresi'nin Türkiye'ye F-16 satışı için koyduğu F-16'lar veya F-16 modernizasyon kitlerinin Türkiye tarafından Yunanistan sahasına yönelik tekrarlayan ihlallerde kullanılmayacağına dair güvence verilmesi ve satışın Amerika Birleşik Devletleri çıkarına olması yönündeki iki madde, Amerika Birleşik Devletleri 2023 Ulusal Savunma Yetkilendirme Yasa Tasarısının Senato versiyonundan çıkarıldı. Sky Televizyonu söz konusu gelişmeyi, Miçotakis doktrini için ciddi bir yenilgi başlığı ile okurlarına sundu. Haberde, ana muhalefetteki Radikal Sol Koalisyon'un açıklamalarına yer verildi ve kararın Türkiye için bir ödül olduğu yorumunda bulunuldu. Yunanistan'ın en saygın gazetelerinden Kathimerini bu gelişmeyi, Amerika Birleşik Devletleri Senatosu, F-16'nın Türkiye'ye satışını kısıtlayan değişiklikleri geri çekti başlığıyla yorumsuz şekilde sundu. To Vima haberinde, Erdoğan'ın itirazları yanıt mı buldu sorusunu sorarken, Amerika Birleşik Devletleri basınının henüz bu kararın detaylarını yazmadığına vurgu yaptı. CNN Greece de tıpkı Kathimerini gibi düz bir dil kullandı ve Amerika Birleşik Devletleri Senatosu Türkiye'ye F-16 satışı için şartları çıkardı başlığını attı. Türkiye'ye karşı sert ifadeleriyle bilinen Ta Nea gazetesi ise bu sefer sadece haberi okurlarına yorumsuz sunmakla yetindi, haberde hiçbir görüşe yer verilmedi.